Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar Knight Online'da on dokuz Ekim iki bin yirmi üçte gelen güncelleme notlarıyla karşınızdayım. Hemen uzatmadan güncelleme notlarına geçelim dostlar. Güncellemede yine Aset N P C'si değişmez, e, kural ve etkinliklerde eski etkinlikler bitip yenileri geldi. Hani şunu soranlar için bunu söylüyorum. İşte Rift vardı mesela. Rift taşları, e, duruyordu. Kullanmadım, biriktiriyordum falan diye soranlar olabiliyor. Etkinlik bittiği zaman, e, eski etkinliğin, e, taşları veya işte kullanılacak özellikleri gidebiliyor dostlar. Bilginiz olsun. Hemen gelelim güncelleme notlarına. Evet dostlar, güncelleme notları demiş. on dokuz on iki bin yirmi üç tarihinde gelen güncelleme notlarında puzzle etkinliği dört hafta süresiyle başlamıştır denmiş. Knight Royale etkinliği başlamıştır denmiş. Aset N P C'sinde satışı değişen itemler var. Yine bunlar zaten sürekli döngüde olduğu için, e, uzatmayacağım videoyu, detaylarını okuyup. Aset N P C'sinde öncekiler kaldırılıp yeni eklenenler var dostlar, bilginiz olsun. E, Aset Narrate satışı başlamıştır denmiş. doksan milyon coin karşılığında şu, e, görselde gördüğünüz, e, itemi alabiliyoruz. Peri olarak takılıyormuş bu. E, N P Leader ve defans kazanabiliyormuşsunuz ekstradan bunu taktığınızda. üç N P artışı, üç leader point artışı, e, weight iki yüz ve otuzda defans veriyor dostlar. Bunu aldığınızda doksan milyon karşılığında kullanabiliyorsunuz. Süre olarak da, e, yazmamış gördüğüm kadarıyla, herhalde muhtemelen bir aylık alıyorsunuzdur. Ki Rise'da da buna benzer bir şey var. E, yetmiş M alınıyordu. Bu da onun tarzı bir şey muhtemelen. Ekstradan takılıp karakter güçlendirmek için parayla oyun içinde, e, kullanılan bir materyal olmuş. Cadılar Bayramı etkinliği başlamıştır denmiş. Üçünü de yine hani bilmiyorsunuzdur belki diye şöyle kısaca göstereyim dostlar. Puzzle etkinliği günlük B D V'ler, J R'ler, e, etkinlikleri tamamlayarak oyun içerisinde bu puzzle'lardan her birini açıyorsunuz ve hepsini tamamladığınızda alttaki birinci ödülü alıyorsunuz. İkinci görseli tekrar tamamlandığında ikinciyi, üçüncü derken böyle devam ediyor. Normal işte J R, B D V gibi etkinlikleri tamamlayarak bunu, e, görselleri aldığınız gibi bir milyon karşılığında parayla da alabiliyorsunuz. E, günlük bir kere, e, o alınıyordu değişmediyse. Bu şekilde hani tamamlanacak etkinlikleri de şuradan yazmışlar bakın. Chaos, B D V ya da J R ikisinden biri, Forgotten Temple ve düşman öldürerek yüz N P kazanın. Her gün bunları yaparsanız rutin hepsini belki alabilirsiniz ay sonuna ama normal oynuyorsanız yetişmeyebilir. Ee, yine Knight Royale birçok kişi biliyordur belki ama bilmeyenler için, e, Türkiye saatiyle, oyun saati, e, olarak değil, direkt Türkiye saatiyle on altı sıfır sıfır ve yirmi bir otuzda açılan bir etkinlik ve bu etkinliğe normal aynı B D V gibi katıl butonu geliyor. Oradan giriyorsunuz. E, girdiğiniz vakit herkes eşit, itemsiz başlıyor. Mobları kese kese ve düşmanları da, yani herkes birbirine düşman haritada. Düşmanları da öldüre öldüre, e, en son kalan oyuncu olmaya çalışıyorsunuz. Ya da ölene kadar en çok, e, üzerinize taşı toplamaya çalışıyorsunuz. Taşlardan ne ödül alacaksınız? Şöyle ineyim aşağı.
Taşlardan da mesela en düşük olarak elli tane verirseniz e, N P C'ye e, Event Emblem üç günlük veriyor. yetmiş beş taneye yüz tane Ibex Crisis Pot veriyor. yüz taneye V I P Key veriyor yedi günlük gibi devam ediyor. Gidiyor ödüller böyle. En baba ödül bin taneye Bronze Premium otuz günlük veriyor. Bunlara da yine e, nerede kıracağınızı bilmiyorsanız eğer şurada yazmış bakın. Etkinlikten elde edeceğiniz Soul, Soul Gemler Moradon'da yer alan N P C'de e, Julia üzerinden e, bu istediğiniz ödüllerden biriyle değiştirebilirsiniz diyor bu Soul Gemleri. Yani Moradon'dan kırıyorsunuz dostlar. Hemen Cadılar Bayramı'na geçelim. Bu da daha önce gelmişti gene. Bunu kabaca gene bahsedersek dostlar. E, görevini alıyorsunuz N P C'den. Görevi aldıktan sonra Fortunatel'lerden alıyorsunuz Moradon'da. E, şu kapı önlerindeki Spirit of Ancient Hero'lar var işte. Bunları keserek e, görevi tamam R ile kesiyorsunuz ve fork eşyasıyla kesiyorsunuz. Onu da belirteyim. E, neydi lan? Sandres'ten alıyorsunuz. N P C'nin adı aklıma gelmedi. Sandres'ten e, fork alıp onunla R atak yapıp kesiyorsunuz. Görevi alıp görevden tamamladıktan sonra size verdiği materyaller işte böyle maske türleri olabiliyor. Yine bunun devamında e, etkinlik süresince kullanılabilecek e, şu kafaya takılacak olan yine bir eşya var. Eks artışı e, sağlıyor bu arada maskeler, onu da söyleyeyim ve üç yüz ağırlık veriyor ekstradan. iki saat sonra da siliniyormuş, onun da bilgisi olsun. Yine görevlerle tamamladığınızda böyle komple balkabağına dönüşebiliyorsunuz. E, aşağı kadar böyle devam edebiliyor. Yani bu tarz görevler var. Aynı N P C üstünden bunları zaten yapabilirsiniz. E, bu çok uzun olduğu için bunların detayından bahsetmiyorum. Kabaca etkinliği anlatıyorum. E, en sonda da şöyle bir e, hem E M C'de hem Luferson'un ön tarafında bal kabağı düşüyor. Bunu kesince içinden bir daha, içinden bir daha üç kere tekrarlıyor kendini ve her kestiğinizde seksen level üstü oyuncular için iki buçuk milyon civarı bir X e, var. seksen level e, bir karakter bunu alır diyor. Artık seksen üç olan, seksen üç rebirth olan ne alır? Denemeniz lazım. E, yine e, en sonunu öldürdüğünüzde de otuz günlük event emblem kutudan veriyor denmiş dostlar. Etkinlikler bu şekilde. E, I Love Knight ve I Will Playing Knight Online amblemlerinin ödüllerini e, ile birlikte bir adet de Weapon Bulk Up Scroll gelecektir denmiş. Bunu şöyle videosunu izlediğim kadarıyla kısaca e, gösterivereyim. E, şu mesela elindeki silah şekliyken işte silah şekillerini hani biraz daha büyütüyor gibi e, algıladım dostlar bu verdiği hani S C'nin elinizdeki silahın boyutunu büyütüyor. Yani şurada tam net anlaşılıyor bakın. Elindeki yay büyüdü. Bu S C ile hani bir görsel, yani çarın bildiğin iki katı bir yay oluyor veya silah oluyor. Ee, ekstradan bir özellik vermiyor anladığım kadarıyla. Yani range'inde falan bir uzama olmayacak denmiş. Bunun da böyle bir değişikliği olmuş. Bilginiz olsun. Trade yaparken karşı tarafın eklediği eşya bilgisi trade penceresinde görünecek şekilde güncelleme yapılmıştır denmiş. Yıldırım Savaşı etkinliğinde kazanan ve kaybeden olarak bitiş U I penceresi eklenmiş. Pink Rice Cake eşyasında bulunan sorun giderilmiş. Friend sistemi ile alakalı güncelleme düzenleme denmiş, eklenmiş ve en fazla kaç arkadaşınızın olacağı bilgisi U I'ye eklenmiş.
E, bir e, oyuncuya arkadaşlık gönderdiğiniz zaman mesaj penceresi üzerinde bilgisi görünecektir denmiş. Yine arkadaşlık isteği kabul edilmediği zaman, yani gönderdiğiniz istek kabul edilmediğinde bilgilendirme mesajı gözükecek denmiş. Eklenen maksimum arkadaş sayısına ulaşıldığında hata mesajı çıkacaktır denmiş. Ee, yine hata mesajı her iki kullanıcıya da gönderilecek denmiş dostlar. Skill stat ceza uygulamasında yaşanan bazı sorunlar giderilmiş denmiş. Bay Merchant aramalarındaki e, çıkmayan eşyalar düzenleme olmuş, şu aşağıdaki eşyalar. HEPA e, Rogie Çitin bot eşyasında bulunan yazım hatası <laughs> düzeltilmiş. Narkile, bunlara takılanlar olduğu için böyle güldüm, yanlış anlamayın. E, her güncellemede her hata düzeltilebilir. Ama oyuncuların beklediği güncelleme gelir gelmez. O ayrı dostlar. Yani onu dipnot verelim. Narki'de eşya yok ettiğiniz zaman e, yok edilen eşyanın bilgisi çıkacaktır denmiş. Şöyle. Bu Narki'de önceden kırdık mı direkt hani atıyorduk, okey diyorduk, kırılıyordu. E, son dönemlerde ekstra bir pencere daha çıkıyor. Oraya da okey dememiz falan gerekiyor. Yani harici bir pencere açıyor. O düzeldi mi bilmiyorum, denemedim. İnşallah o da düzelmiştir yani, gereksiz bir şeydi. Merchant Union Fund kazanan kişilerin de yine e, bildirim notunda değişiklik olmuş bu pazar muhabbeti. Pazarda en çok satışı yapanlara G B hediyesi olayı. Yazı değişmiş arkadaşlar bunda da. E, Night Marble sona ermiş. Full Moon Rift sona ermiş. Asset Pathos Glow Buff S C etkinliği sona ermiş. Havuç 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 <laughs> sona ermiş. Büyük tavşan. E, genel olarak güncelleme notları bu şekilde dostlar. Güncelleme notlarını aktardım. E, hızlıca çok vakit kaybetmeden oyun içerisinde e, yapacağınız etkinlikler varsa yeni etkinlikler, bunları takip ediyorsanız veyahut da e, eski etkinliklerden aldığınız almadığınız varsa onların da süresi bitti. Bilginiz olsun diyelim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek dostlar, video size emanet. Yine e, videonun açıklama kısmında link paylaşacağım. KLASGAME çekiliş linki. Oradan çekilişe katılabilirsiniz. Onu da e, bir bakayım hatta. Evet, onu da şöyle göstereyim dostlar. Açtım. E, şimdi KLASGAME'e giriş yaptığınızda benim referans linkim açıklamada yine mevcut. Oradan üye değilseniz üye olabilirsiniz. Ekstradan e, kendi üyeliğiniz varsa da giriş yapabilirsiniz. Ana sayfaya geldiğinizde burada hediye sistemi yazıyor, bakın şu menüde. Buraya tıklıyorsunuz ve burada karşınıza çekilişler gelir. Burada Sesli Bilgiler T R elli T L KLASGAME bakiye epin diye geliyor, bakın gördüğünüz gibi. Buna tıklıyorsunuz. E, kaç çekilişe katıl diye bastığınız zaman herhangi bir şey istemiyor. Sadece üyeliğinizle giriş yapmanız yeterli. Şu ana kadar üç yüz seksen kişi katılmış. iki gün on bir saat var. E, dört gün olarak süre belirlemiştim. Ee, burada toplam katılanların içinden bir kişi elli T L KLASGAME bakiyesine e, ulaşacak ve otomatik olarak sistem e, bakiyeyi kazanana gönderecek. Bunun devamı daha farklı çekilişlerde olacak. Kanalımı takip edin. Videolarda bahsedeceğim bundan. Linki vereceğim. Bu şimdilik herkese açık yaptım burada. Hediye sisteminde herkese açık verdim bunu ama ilerleyen çekilişlerde e, herkese açık olmayıp sadece benim videolarda vereceğim linkten ulaşabileceksiniz. Dolayısıyla videolarda takip edin çekilişler için dostlar. Tekrar görüşünceye dek Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.